Şu anki sistem kötü yönetimin adeta kurumsallaşması haline geldi. Çünkü bu sistem tüm ülkenin tek bir kişi tarafından yönetilecek olmasını adeta tescil etti. Biz tüm bunların ülkemizi yönetilemez hale getireceğini aslında sık sık söyledik. Aradan geçen şu kısacık zaman bile bizi haklı çıkarttı. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı'nın en yakınındaki kişi görevinden istifa etti. Bu basit bir istifa değil arkadaşlar. Bu aslında bizim de öngördüğümüz, tahmin ettiğimiz sistemin iflası açıklamasıydı. Ülkenin durumunu yere göğe sığdıramayanlar, aylardır millete masal anlatanlar aslında nihayetinde iflaslarını da açıklamış oldu. Üstelik görevi bırakan bakan ortadan kayboldu. 2 senedir hazinenin başında olup sonra bir küçük mesajla ortadan kaybolmak diye bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bu nasıl bir sorumsuzluktur? Ortadan kaybolmakla bu işin sorumluluğundan kurtulmak mümkün değil. Bakın, birilerinin ortadan kaybolmasıyla bu milletin şu anda ödemekte olduğu bedel ortadan kalkmıyor. Fakirleştik, yoksullaştık. Bu millet size ülkeyi yönetme yetkisini sınırlı bir süre için emanet etti. Ülkenin tapusunu size vermedi. Değerli arkadaşlar, bundan daha 2 ay önce, çok öyle fazla gerilere de gitmeyelim. Tam 12 Eylül tarihinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın bazı ifadelerine bir dönüp bakalım. Diyor ki, şu anda Türkiye ekonomide pik yapıyor. Dibe değil, tavana diyor. Hepsi kayıtlarda, video kayıtlarında. Daha 2 ay önce. Aylarca ekonominin şahlandığını anlatıp durdular. Hatırlayın o bütün açıklamaları. Şimdi soruyorum, bu muydu şahlanan ekonomi? Madem çok başarılıydınız, madem her şey çok güzeldi de hem Merkez Bankası Başkanı'nı hem de ilgili bakanı niye değiştirdiniz? Başarılı olan bir alanda o başarının arkasındaki kadro değiştirilir mi? Demek ki hem başarısızlık hem de iflas şu son bir haftada tescil edilmiş oldu. Türkiye kötü yönetiliyor. Türkiye varlık içerisinde yokluk çekiyor. 84 milyonluk bir ülke dar bir kadro ve tek bir karar merci tarafından yönetilemez arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Yönetemezsiniz. Hep söylüyoruz, Türkiye birden büyüktür. Türkiye dar bir çevrenin şahsi çıkarlarından da büyüktür. İyi bir ekonomi için arkadaşlar öncelikle ülkede hukuk olmalı, adalet olmalı, özgürlük olmalı, demokrasi olmalı. O ülkenin kurumları güçlü olmalı. Merkez Bankası'yla, BDDK'sıyla, hazinesiyle, SPK'sıyla, yargısıyla Güçlü kurumlar ancak bir ülkeyi güçlü kılar. Tek bir kişinin yüksek sesle konuşması, bağırması bir ülkeyi güçlü kılmaz. O ülkenin gücü kurumlardadır. O ülkenin gücü kurallı bir yönetim anlayışındadır. Anayasaya bağlılıktadır, yasalara bağlılıktadır. Kurumlara güven olmak zorunda arkadaşlar. Şeffaflık olmalı, hesap verebilirlik olmalı. Sizin eğer demokrasiniz zayıfsa ekonominiz güçlenemez. Bunu unutmayalım. Sizin kurumlarınız zayıfsa, yatırımcı ülkenizdeki adalete güvenmiyorsa ekonomi güçlenemez, kalkınamaz. Ülkedeki her şeye tek bir kişi karar veriyorsa, yönetimde keyfilik varsa o ekonomi ayağa kalkamaz. Nitekim bu yönetim olduğu müddetçe de ekonomide kalıcı bir iyileşmenin sağlanmasını biz mümkün görmüyoruz. Geçici inişler çıkışlar olur. Asıl ana istikamettir ve maalesef o ana istikamet kötü bir istikamettir. Dün Sayın Erdoğan partisinin genel başkanı şapkası başındayken hukuk devleti ilkesini hatırlattı. Dünkü konuşmaya bir bakın arkadaşlar. Çok enteresan. Adeta bizim şu son bir aydır yaptığımız açıklamaları almışlar, böyle kopyala yapıştır yapmışlar. Sanki devleti yönetenler kendisi değil gibi ha. Sanki başkaları yapıyor da biz böyle böyle yapacağız diye anlatıyor. Sanki başka iktidar var, yeni birisi iş başına geldi. Tarz o. Sanki hukuku çiğneyen, yok sayan başka bir hükümetmiş, kendileri değilmiş gibi bakıyoruz, açıklamalar öyle gidiyor. Yalnız tabii kopyalamışlar ama hani sınavda kopya olur, bazen yapar öğrenciler. Fakat kopyayı eksik çekmişler. Bizim asıl nüshamızda hukuksuzluğu kimin yaptığı da yazıyordu, o kısmını söylemiyorlar. Varlık fonunu niye kurdunuz? Oraya hangi şirketleri kattınız? Neden varlık fonunu özellikle kanuna denetimsiz diye yazdınız? Sayıştay bile denetleyemez diye yazdınız. Niçin bu fonu bugüne kadar 63 milyar lira borca batırdınız? Madem adaleti sağlamayı bu kadar istiyordunuz, mesela gelin KHK zulmünü ortadan kaldırarak bir başlayın bakalım. Yargı kararı olmadan on binlerce insan mağdur oldu. İşlerine son verildiği yetmediği gibi o itibar kaybı sebebiyle evlerine aş götüremez hale de geldiler. Mahkeme kararlarıyla beraat edenler dahi haklarına tekrar ulaşamadı, hakları iade edilmedi. Madem yeni bir sayfa açacağınızı iddia ediyorsunuz, gelin bu haksız uygulamaları kaldırarak işe başlayın. İşte orada hazır bir alan gösteriyoruz. Kopya da veriyoruz gene.
Değerli arkadaşlar, Türkiye şu anda dünyadaki hukukun üstünlüğü ülkeler listesinde, hukukun üstünlüğü listesinde 126 ülke içinde tam 109. sırada. 126 sırada 109. Yani listede şöyle Türkiye'nin ismini bir aramaya başlıyorsunuz, şöyle yola çıkıyorsunuz ama listenin alttan başladığınızda daha kolay ulaşıyorsunuz çünkü diplerde şu anda. Türkiye şu anda bir düşünce suçluları ülkesi haline gelmiş durumda. Fikrini söyleyenler cezaevine giriyor. Uydurma iddianamelerle gazeteciler, yazarlar, siyasetçiler, akademisyenler ya işlerinden kovduruluyor ya da kendilerini cezaevinde buluyor. Gençlerimiz tweet atmaktan korkuyor. Kanun hükmünde kararnamelerle on binlerce insan mağdur oldu. İnsanların itibarıyla oynadınız, şerefleriyle oynadınız, ekmekleriyle oynadınız. Bunca insan bu ülkede kendini yaşayan bir ölü gibi hissetmeye başladı adeta. Zaten bir iktidar artık gelecek için ümit oluşturamıyorsa, gelecekle ilgili daha olumlu bir beklenti vatandaşlarında oluşturamıyorsa, bir iktidar sadece ve sadece vatandaşlarını korkutarak bir ülkeyi yönetmeye çalışıyorsa, o iktidarın gitme zamanı artık yaklaşıyor demek arkadaşlar. Mazlumken zalim olanlardan olmadık, olmayacağız.